Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Trend Haber. Kuruluş Osman beşinci sezon hazırlıkları başladı. Peki beşinci sezonda Kuruluş Osman'da bizleri neler bekliyor? Bu analiz videomda sizlerle açıklayacağım. Diziye dahil olacak yeni isimler kimler biliyorsunuz arkadaşlar. Önümüzdeki sezonda diziden ayrılan Turgut Alp ve Tekfur Koses Kuruluş Osman dizisine beşinci sezonda dahil olması bekleniliyor. Arkadaşlar çünkü önümüzdeki sezonda ölerek diziden ayrılmadılar. Diğer bir dizi dahil olması beklenen karakterimiz ise Şeyh Edebalı ve diziden ayrılacağı konuşulan Malhun Hatun yani Yıldız Çağrı Atiksoy beşinci sezonda da Kuruluş Osman dizisinde devam edecektir arkadaşlar. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Turgut Alp ve Tekfur Koses için eğer diğer dizilerdeki rolleri bitmezse biliyorsunuz arkadaşlar Turgut Alp Ömer dizisinde Haluk karakterini canlandırıyor. Eğer burada rolü bitmezse yeniden başka bir oyuncu yerine başka bir oyuncu canlandırma ihtimali de var. Bu da konuşuluyor açıkçası. Evet arkadaşlar, bizler beşinci sezonda bekleyecek olan diğer bir konu ise Osman Bey'in Alpleri. Güçlü bir alp çeşitliliğiyle Osman Bey beşinci sezona girecektir. Dizi sevenlerin karşısına çıkmayı bekleyen Kuruluş Osman beşinci sezonda bir an önce başlasın. Kimler istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Kuruluş Osman videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni detaylar geldikçe buradan kanalımdan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bana destek olanlar için herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.